Hepinize merhaba dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak. Babalar bugün bin yedi yüz elli civarı bir bakiyemiz var. Ee, düşük kasayla kazanç nasıl sağlanır abi Sweet Bonanza'da? Şimdi size onu göstereceğim abi. Şöyle bir sekiz yüz liradan bir satın alalım. Bir ölçelim, tartalım. Ona göre yükselelim ya da düşelim abi. Bir görelim. Şöyle sekiz yüz liradan bir satın aldık. Hadi şansımız ve çarpanlarımız bol bol olsun abi. Bak çarpanlar efsane. Tamam artık kendini affettirmen lazım. Burayı yapman lazım canım için. Ma- maviler de gelir. At şimdi güzel bir çarpan. Güzel abi. Yani yirmi katına yirmi iki çarpan yakışır. Boş geçme canımın içi bak. Boş geçme. Senden istediğim tek şey boş geçme. Bol bol patla, güzel güzel çarpan at. Fazla fazla büyük büyük. Bu arada artı beşimizi aldık. Tamam, burayı yapıp kendini affettiriyorsun canımın içi. Muzlar. Muzlar da gelirdi. Mavilerimiz de yedide kaldı abi bu arada. Bak yirmi çarpanımız var. Burayı yapman lazım. Burayı artık yapman lazım. Karpuzlar da gelir buraya. Erikler derken. Abi altıda kaldı karpuzlarımız ya. Boş geçme canımın içi. Boş geçme bak. on beş çarpanımız var. Erikler gelir buraya. Oğlum yapman lazım. Boş geçme bak, yirmi bir çarpan. Tamam, buraya yapıp kendini affettiriyorsun. Oğlum muzlara bak yedide, karpuzlar yedide, şaka mısın sen? Bak yirmi beş çarpan, boş geçme canımın içi. Boş geçme bak, burayı yapıp kendini affettiriyorsun. yedi çarpanımız var ama güzel bir çarpan atman lazım buraya. Yetmez abi. Yetmez. Bu çarpanlar yetmez. Abi şöyle yükseleceğim. Abi bin iki yüz liraya kadar yükseliyorum. bin iki yüz lirada bir şeyler hissediyorum. Güzel bir ödeme alacağım. Bak çarpanlarımız güzel. Burayı yap canımın içi. Ya burayı yapman lazım. on sekiz çarpanımız var. Sen burada patlamıyorsun. Tamam, burada patlayıp affettiriyorsun kendini diyecektim ki erik, pardon elma var. altıda kaldı abi. on beş çarpanımız var. Ne gelir buraya? Gelmedi abi. Tablo kötü. Abi kaçan çarpanlara bakar mısın? Bak on beş çarpanımız var. Buraya ne atabilirsin? Muzlar geldi. Maviler, erikler. Çok güzelsin. Patlamaya devam et oğlum. Abi yirmi bir çarpan güzel. Ama daha bahsimizi çıkartamadık. Bahsimizi çıkarmamız lazım. Fazla fazla almamız lazım abi. Tamam, şimdi kendini affettiriyorsun. At şimdi buraya güzel bir çarpan. Buraya güzel bir çarpan yakışır canımın içi. Abi kaçan çarpanlara bakar mısın ya? Bir artı beş alır mıyız buradan? Patlamaya devam ediyorsun oğlum. Bak patlamaya devam etmen lazım. on çarpanımız var. Artı beş daha alırdık buradan.
Boş geçme oğlum. Son spinde yap bir şeyler. Ah be canımın içi. Ah be güzelim. Abi sekiz yüze kadar düştük. sekiz yüzden devam. Hadi bakalım şansımız ve çarpanlarımız bol bol olsun. Senden istediğim tek şey boş geçmemen abi. Bol bol patlaman ve çarpan atman. Tamam, burayı yapıyorsun oğlum. Tablomuz güzel. Erikler, karpuzlar. Oğlum yedide bırakma. Boş geçme oğlum. Şöyle bir müdahale yaptım. Ne indirebilirsin buraya? Hiçbir şey indirmedi abi. Hiçbir şey indirmedi. Yeşillerimiz altta kaldı. Canımın içi, artık kendini affettirmen lazım. Bak son spinde bir şeyler yapman lazım. Diyecektim ki abi hiçbir şey vermedi. Hiçbir şey vermedi abi. Abi son kurşunumuzu sıktık. Hadi bakalım. Şansımız bol. Çarpanlarımız bol bol olsun. Tamam, bir artı beş alır mıyız buradan? Abi patlamaya devam et ya. Tek patlama yapma. Bol bol patla. Boş geçme oğlum. Boş geçme canımın içi. Boş geçme. Şöyle bir müdahale yaptım. Tablomuz güzel abi. Burayı yapman lazım artık. Maviler de gelir buraya. Oğlum yedide bırakma mavileri ya. Şöyle bir müdahale yaptım. Mavi gelir buraya. Çok güzel. Erikler gelir. Oğlum. Cidden şaka gibi abi. Cidden şaka gibi. Tamam, burayı yapıp kendini affettiriyorsun artık. Patlamaya devam et oğlum. Çarpanımız çok güzel. Çarpanımız efsane. yirmi dokuz çarpan abi. Ama biraz daha patlasaydın tadından yenmezdi. Abi güzel. Peki buraya bir anda üç şeker atman yok mu? üç şeker birden atman yok mu oğlum buraya? Patlamaya devam et. At oğlum artık şekerleri. At oğlum şeker. Abi iki şeker de bırakma. Abi bin liradan devam. bin liradan devam abi. Az önce dokuz yüz almıştık. Şimdi biraz yükseldik. Umarım şans bizden yana olacak abi. Bak tablomuz efsane. Burayı yapman lazım. yedide bırakmaman lazım. Erikleri de altıda bırakmaman lazım. Mavilerde yedide zaten bak on altı çarpan. Boş geçme. Buraya erikleri indiriyorsun. Çok güzelsin. Patlamaya devam et oğlum. Abi yetmez. Bu ödemeler bize yetmez abi. Tamam bak burayı yapıp kendini affettiriyorsun oğlum. Ya patlamaya devam et canımın içi ya. Boş geçme oğlum. Boş geçme. Bak yirmi dört çarpan boş geçme oğlum. Patlamaya devam etsene.
Tamam oğlum, buraya yapıp kendini affettiriyorsun. Abi kafayı yiyeceğim ya. Vallahi billahi kafayı yiyeceğim. Abi bak on altı çarpan bomboş. Oğlum burayı yapıp kendini affettirmen lazım artık. Erikler de gelir buraya. Çok güzelsin. Patlamaya devam et oğlum. elli sekiz çarpan. Patlamaya devam etmen lazım. Canımın içi. Patlamaya devam etmen lazım. Abi ne yapsak? Ne yapsak? Ne yapsak? Abi bin iki yüzden devam. Bak burada güzel patlamalar yapıyorsun ama oyunda bu kadar güzel patlamıyorsun canımın içi. O yüzden oyunda da güzel güzel patlaman, bol bol çarpan atman lazım. İki spinner boş geçiyor abi. Şaka gibi ya. Tamam, burayı yapıp kendini affettiriyorsun. Patlamaya devam et oğlum. Patlamaya devam et oğlum. Böyle olmaz. Bak tablomuz efsane. Burayı yapıyorsun canımın içi. Burayı yapıyorsun. Biraz daha patlamaya devam etseydin ya oğlum. Bak çarpanımız çok güzeldi. Neyse abi bahsimizi çıkardık. Şöyle bir müdahale yaptım. Ne gelir buraya? Devam ediyorsun patlamaya. Maviler ardından karpuzlar, erikler, patlamaya devam et oğlum. At şimdi buraya güzel bir çarpan. At oğlum güzel bir çarpan buraya. Abi on beş çarpan. Güzel. kırk üç katına on beş çarpan. Güzel abi. Sıkıntı yok. Karpuz gelir mi buraya? Ardından maviler, ardından erikler. Tamam oğlum, buraya güzel bir çarpan atıyorsun şimdi. Oğlum yetmez. on bir çarpan yetmez. Eriklerimiz de bu arada yedide kalmış. Pembeler gelir mi buraya? Gelmedi abi. Gelseydi efsane olacaktı. Bak yirmi beş çarpan. Boş geçme canımın içi. Abi boş geçme. Abi sıkıntı yok. Şöyle iki dört yüzden devam. Devam oğlum, devam. Hadi oğlum güzel bir ödeme bekliyorum senden şimdi. Abi bak bunları boş geçme artık. Tamam şimdi kendini telafi ettiriyorsun. Patlamaya devam et oğlum. Çok güzelsin. Devam et patlamaya. sekiz çarpan yakışmaz canımın içi buraya. Şöyle bir müdahale yaptım. Yemedi. Bak on üç çarpan var. Burayı yapman lazım. Bak burayı yapman lazım artık. Patlamaya devam ediyorsun. Devam et oğlum. Pembeler de gelir mi buraya? Pembeler de gelsin. Abi on üç çarpan yani kötü değil ama çok da iyi değil yani.
Artı beşimizi de aldık abi. Şöyle bir müdahale yaptım. Yemedi. Abi bak. Abi kaçan çarpanlara bak. Kafayı yiyeceğim ya. Boş geçme oğlum. Boş geçme artık. Pembelerimiz altıda kaldı ya. Böyle bir şey yok ya. Tamam burayı yapıyorsun. Pembeler de patladı. Devam ediyorsun oğlum. Devam ediyorsun. Buraya güzel bir çarpan atıyorsun şimdi. At oğlum güzel bir çarpan. Elmalar da patlıyor. At oğlum güzel bir çarpan. Abi yetmez. on iki çarpan buraya yetmez abi. Tamam burayı yapıp kendini affettiriyorsun bize bir şekilde. Patlamaya devam et oğlum. Elmalar gelsin, karpuzlar devam et. At şimdi güzel bir çarpan buraya. Abi on dört çarpan da güzel. Güzel abi. Sağlam bir ödeme aldık. Son spinde de hiçbir şey vermedi. Abi yükseliyorum. Şöyle dört binden vuruyorum abi. Hadi bakalım. Şansımız ve çarpanlarımız bol bol olsun. Hadi oğlum güzel bir ödeme ver. Alıp gidelim. Boş geçme canımın içi. Boş geçme. Tamam bak. Tablomuz efsane. Buraya yapman lazım. Muzlar, erikler. Patlamaya devam et oğlum. Maviler devam et patlamaya. At şimdi güzel bir çarpan buraya. altı çarpan yetmez. Yetmez oğlum. altı çarpan yetmez. Kendini affettirmen lazım. Büyük bir çarpan atman lazım. Güzel güzel patlaman lazım. Patlamaya devam et. Gelir abi buraya muzlar. At şimdi güzel bir çarpan buraya. Çok güzelsin. At artık güzel bir çarpan buraya bak. Pembeler de patladı. At güzel bir çarpan. Patlamaya devam et oğlum. At güzel bir çarpan daha. Güzel abi. Güzel. Kasamız efsane oldu abi. Efsane. Ya buna diyecek bir sözüm yok. Devam oğlum. Buradan alalım. Alabildiğimiz kadar alalım. Sonra kaçalım abi. Boş geçme canımın içi. Boş geçme. Tamam ne gelir buraya? Erikler gelir mi? Pembeler de geldi. Çok güzelsin. Patlamaya devam et oğlum. At şimdi güzel bir çarpan daha. on iki çarpan güzel abi. Güzel. Sıkıntı yok. Kasamız gayet şeker tadında. Oğlum biraz daha patlamaya devam etseydin ya. Bak yüz on iki çarpan. Buraya yapman lazım. <laughs> Abi çok güzelsin ya. Çok güzelsin. Ama biraz daha patlasaydın daha güzel olacaktı. Sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok. Babalar ya bin yedi yüz elli civarı bir kasayla başladık. Ee, kasamız on sekiz bin iki yüz otuz lira oldu abi. Ee, daha fazla zorlamanın mantığı ve anlamı yok. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup ve like atmayı unutmazsanız sevinirim. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere abi.
Pablo. Trapping like the narco. Narco. Got dope like Pablo. Pablo. Cut dope like Pablo. Cut dope. Chop tree with the Draco. Draco. On the trapping like the narco. Narco. Got dope like Pablo. Pablo.